Babanız ya da abiniz ne zamandır uyuşturucu işinde?
Babam da abim de bu işin içinde değil. Komplo kuruldu bize.
Türel size ait değil mi?
Evet, bize ait aile şirketimiz.
Eşiniz ne zamandır uyuşturucu işinde?
Eşimin uyuşturucuyla hiçbir alakası yok.
Kimin var? Sonuçta hangarınızda kilolarca uyuşturucu bulundu. Birisinin ilgisi var bu işlerle değil mi?
Ailemizden kimsenin uyuşturucuyla bir alakası yok memur bey.
Aile dışından Ozan Şanver mesela. Bu adamı tanıyor musunuz?
Elbette. Ozan, şirketimizin genel müdürü.
Öyle olduğunu da biliyorsunuz.
Biliyorum.
Nedenine dair bir fikriniz var mı?
Yok, bilmiyorum.
Uyuşturucu işinde beraber miydiniz?
Bir dakika, bir dakika memur bey. Henüz ispatlanmış bir suç olmadığını hatırlatırım. Lütfen.
yüz kilo uyuşturucu nasıl açıklayacaktınız?
Ailemizle alakası yok. Bize komplo kuruldu.
Yurt dışına neden çıkıyordunuz?
Tatil için.
Yolculuk nereydi?
İsviçre.
Uyuşturucu kimden aldınız?
Kimseden.
Ne zamandır yapıyorsunuz bu işi?
Bu işi yapmıyorum.
Eski ortağınız Ömer de uyuşturucudan içeri alındı. O zamandan beri bu işte beraber misiniz?
Yok öyle bir şey. Ömer her ne yaptıysa cezasını çekti.
Biletleri daha dün almışsınız ama.
Evet, ani verilmiş bir karardı. Ailecek zor günler geçiriyoruz. Tatile çıkmak istedik.
Ne gibi zor günler?
Aile içinde şeyler özel yani.
Biz her şeyi biliyoruz zaten. Sadece sizden duymak istiyoruz.
Biliyorsanız niye soruyorsunuz memur bey?
Sesinizi yükseltmeyin.
Kardeşim, biz bir şey yapmadık. Suçumuz yok bizim. Komplo diyorum, komplo.
İlhan Bey, lütfen. Sakin kalalım.
Kocanızın uyuşturucu ticareti yaptığını biliyor muydunuz?
Kocam uyuşturucu falan satmıyor. Hayal görüyorsunuz siz.
Ne gibi bir ilişkiniz var onunla?
O ne demek? Siz bir şey mi ima etmeye çalışıyorsunuz?
Ben bir şey ima etmiyorum. Sadece soru soruyorum size.
Yani Ozan'la aramız tabii ki iyiydi. Sonuçta benim eşimle çok eski arkadaşlar. Üstelik babam da kendisini çok sever. Evladı gibi görüyordu. Bakın memur bey, ne ailemizin ne de Ozan'ın bu uyuşturucu işiyle hiçbir alakası yok. Bu sadece bizim üzerimize oynanan bir oyun.
Kim oynuyor bu oyunu?
Bilmiyorum.
Ömer'i siz mi öldürdünüz?
Ölüp ölmediğini bilmiyoruz. Sizin de gayet iyi bildiğiniz gibi arabasıyla kaza yaptı. Arabası bulundu, kendisi bulunamadı.
Şirketteki uyuşturucuya ne diyorsunuz?
Haberim yok.
Şirketin yönetim kurulu onursal başkanı siz değil misiniz?
Benim.
Oğlunuz mu ilgileniyor uyuşturucu işiyle?
Onun da haberi yok. Komplo bu.
Komplo?
Komplo.
Kızınızın sergisinin basılmasına ne diyorsunuz peki? Örgüt bağlantılı.
Bakın, Ne kızımın, ne karımın, ne de gelinimin bu işle alakası yok. Bizi istediğiniz kadar tutun ama onları bırakın.
Onları bırakmak bizim elimizde değil. Buna hakim karar verecek.
Bizim bu işle ilgimiz yok diyorum size.
Yoksa niye kaçırdınız kardeşim?
Kaçmıyorduk, İsviçre'ye tatile gidiyorduk.
Polisin baskın yaptığı gün İsviçre'ye tatile gidiyordunuz. Karşında salak mı var senin? Ne zannediyorsun sen beni?
Memur Bey, bakın hitap şeklimize dikkat edelim lütfen. Karşınızda Türkiye'nin en saygın iş insanlarından biri var.
İş insanıymış, saygınmış. Bu iş bittikten sonra göreceğiz o saygınlığı. yüz kilo uyuşturucu emniyetin deposunda tutanak tutuldu. Savcılık işlem yapıyor. Biz hayal falan görmüyoruz.
İyi aferin. İnşallah madalya falan da takarlar size.
Firuzan Hanım lütfen sakin kalalım.
Bak zaten sıkıntıdasın. Avukatını dinle. Başını daha fazla belaya sokma.
Bakın beni burada tutamazsınız. Benim şirketle hiçbir alakam yok. Şirket çalışanı falan da değilim.
Bak bak ya. <laughs> Hemen nasıl sattı kocasını da.
Ya bu satmak değil. Gerçekleri söylüyorum size. Bakın ben gerçekten çok kötüyüm. Klostrofobim var benim. Beni burada tutamazsınız.
Memur Bey bakın müvekkilim sinirleri gayet bozuk. Lütfen anlayış gösterin. Rica ediyorum.
Oturun lütfen. Oturun. Saçmalamayın.
Yeter. Yeter, ben bir şey yapmadım. Beni burada tutamazsınız, yeter.
Hanımefendi. Hiçbir yere gidemezsiniz.
Bırakın beni. Bırakın beni. Ben bir şey yapmadım. Bu yaptığınız zorbalık. Bırakın. Bu yaptığınız zorbalık. Bırakın. Bırakın diyorum ya. Ya biz sadece İsviçre'ye tatile gidiyorduk. Ya siz neye gülüyorsunuz ya? Ay siz çıldırtma beni. Neye gülüyorsunuz?
Bir su mu bir şey söyle. Başımıza iş alacağız. Delirdi mi? Ne oldu bunlar?
Tamamdır abi.